bu kesinlikle iftiradır, yalandır, şiddetle reddediyoruz. Bizim de uyuşturucuyu yan yana getirmek bize yapılabilecek en büyük hakarettir, en büyük yanlıştır. Tümüyle reddediyoruz. Bu olsa olsa çamurat izi kalsın türünden bir suçlamadır. Ama unutmayalım ki çamur atan önce kendi elleri kirlenir. Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Orada bahsedildiği gibi Ocak'ta, Şubat'ta değil geçen sene Aralık ayında gitmiştir. Ve beraberinde de COVID'de mücadele amacıyla orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır. ziyaret amacı da bundan ibarettir. O esnada Venezuela'da seçim olduğu için Türkiye Dostluk Grubu da oradaydı. O münasebetle onlarla da birlikte oldu. Ama bazı sosyal medyada paylaşımlarında resmi heyet gitti ifade ediliyor. Bu da gerçek dışıdır, yanlıştır kendi imkanlarıyla, kendisi biletini alarak, masraflarını karşılayarak o ziyareti gerçekleştirmişti.